Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor H R sekiz yüz modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatakları ve su bulma özelliği. Yani elli metre, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Yani sondajcı arkadaşlarımıza bir müjde verelim. iki yüz elli metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Ayrıyeten de dört antenlidir. Mineral kalibrasyon içinde gömmeli normal pardon üç antenli beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmasında iki yüz elli, define amaçlı da maksimum yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Montajı basit. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu A'dan Z'ye herkesin kullanabileceği, okuyabileceği normal A'dan Z'ye hepsi yazıyor. Bunu da okuduktan sonra araziye rahatlıkla çıkabilirsiniz. Arkadaşlar dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli arabana sekiz on saat gidiyor. Montaj çok basit. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kurumsal peşin fiyatına taksitli artı N on bir mağazamızdan kredi kartına peşin fiyatına taksitli alabilirsiniz. Taksitle falan uğraşmak istemiyorum derseniz de P T T kargo ile gönderiyoruz. Postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıyeten de mail order'lı yapıyoruz. Yani vade farksız dörde bölebilirim. Bu ürünün videosunu seyrederken videonun sağında solunda, e, cihazın ismi yazar. Thor H R sekiz yüz modeli. Ayrıyeten de telefon numaralarımız yazar. kırk dört senelik adresimiz yazar. Hedef Dedektör, Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Değişmeyen adresimiz. Telefon numaralarımız da sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. WhatsApp numaramız ve cep numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner benim adım. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo diyebilirsiniz. Yine söylüyorum. Ürünün videosunu seyrederken sağında solunda cihazın ismi yazar. Beni telefonla aradığınız zaman Thor H R sekiz yüz modelinin fiyatını öğrenebilir miyim veya da teknik açılımı falan öğreti, yani anlatabilir misiniz derseniz de ismini söylerseniz karışıklık olmaz. Ayrıca şimdi altın, gümüş bir arazi kısa bir test çalışması yapalım. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Bakın Thor H R sekiz yüz modeli altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatakları ve iki yüz elli metreye kadar su bulma özelliğine sahip. beş yüz metre mesafe tarama yapıyor. üç antenli. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmasında iki yüz elli metre, define amaçlı maksimum yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Bu ürünü videoyu seyrederseniz videonun sağında solunda cihazın ismi yazar, telefon numaralarımız yazıyor. Sabah dokuz akşam sekiz telefonla alo diyebilirsiniz. Thor H R sekiz yüz modeli normal N on bir mağazamızdan kredi kartına taksitli. Kurumsal firmamız Hedef Dedektör nokta com sitemizden de kredi kartına taksitli alabilirsiniz. Ayrıca de telefonla ararsanız mail order'lı yapıyoruz. dörde bölerim vade farksız.
Bir de ben taksitle falan uğraşmak istemiyorum derseniz de P T T Kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi arazi kısa bir test çalışmasını yapalım. Altın konumunu açtım. on altı düğmesinin altın konumu. Montajı çok basit. Kullanma kılavuzunda hepsini yazıyor. Uzaklaştım. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir. Yönünü verdi. Bakın üzerine geldiğinde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Altını kapattık, gümüşü aldık. Cihazı tutuyoruz gene ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuzda altın konumunu seçmedik. Gümüş konumunu seçtiğimiz için cihaz otomatikman gümüş konumunda gümüşü yönünü verir. Gümüşün üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi arkadaşlar daha önceki videolarımda anlattığım gibi şunu kapatalım. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Antenler kapalıyken derinlik iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa en son boğum on metre. İkinci antende yirmi metreye kadar define amaçlı özelliğinde derinlik alabilirsiniz. Bu üründe biliyorsunuz su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında da iki yüz elli metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Yani bir top sahası düşün, beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. elli metreye getirdiniz. elli metrede cihaz hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su elli metrede. Dönmüyorsa yüze getiriyorsunuz. yüz metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su yüz metrede. Yani sondajı oraya vurabilirsiniz. Thor H R sekiz yüz modeli bir efsanedir. Yani Thor serisinin yani şu an en stabil şeyi, profesyonel olan model. En son versiyonu bu. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Dere yatakları ve kaya kasalarından şey yapabiliyorsunuz. E, bulma özelliğine sahip. Bir de pinpointerimiz mevcuttur. Bu da normal toprak altında kazdığımız metal beş santim on santim böyle metale duyarlıdır. Dere yataklarını, kaya kasalarını da aynı şekilde bulma özelliğine sahiptir. Bu ürün yani stabil, yani normal satın alabilirsiniz. Yani bu cihazın yanında hediye falan değil. Bunu da ayrıyetten satıyoruz. Bilginiz olsun. Bu ürünün ikisini e, telefonlarımız sabah dokuz akşam sekiz açık. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört Taner benim adım. N on bir mağazamızdan taksitli, hedef dedektör nokta com sitemizden taksitli. Ayrıyetten de P T T Kargo ile göndeririz. Postacı getirir. Kutunun içine bakarsanız baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bir de ne var? Mail order'lı yapıyoruz. Vade farksız dört taksitle bölme imkanı mevcuttur. Hedef Dedektör YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Hayırlı günler diliyorum.